Sırtına Sinan Engin burada Mike Tyson'a bir şeyler saydırıyor Mike Tyson Beyaz TV'de söylediklerini unutma diyor Antrenörü Mike Tyson'a Simperapol'dan kalkan uçak Büyük moralle geldi Sinan Engin Bir şeyler söylüyor dua ediyor Ve ringte ışıklar sönüyor Meç başlamak üzere Mike Tyson, Sinan Engin İlk round gong çaldı Sinan Engin sol sağ sol sağ kapandı Sinan Engin sol sağ Sinan Engin yerde Simperapol'de 150 sığır yiyen 50 tavuk yiyen ve Rus oligarklara karşı amansız mücadele veren Sinan Engin 4 yumruk 5. yumrukta geldi seyirciler. Sinan Engin bir şeyler söylüyor. Burada yavaş vursan alan diyor. <laughs> yavaş vursan. <laughs> Mike Tyson. Ahmet Çakar ilk müdahaleyi yapıyor. Rasim Ozan salondan kaçıyor. Sinan Engin soğukkanlı. Sinan Engin soğukkanlı. Ve <laughs> Mike Tyson maçı <bacı> kazanıyor. <laughs> Mike Hakem maçı bitirmeseydi şu an ölmüştün. İnan sana kazanırdım diyor. Gerçekten ilginç bir maç oldu. Allah'ım inanılmaz bir şey ya. Ben böyle bir şey görmedim. Yemin ediyorum ben böyle bir şey görmedim. Evet. <laughs>